Son Savaşçı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'nun yepyeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seri olacak zaten. Bot kafası diye bir seri çekeceğim. O da bot kafası, bu kafası oluyor. Aha bu at kafası. Var ya şurada at kafası. Bir tane öldürdüm at kafasını. Allah Akbar. Öldüm. Huh. Rahatlayayım mı güzel? La Allah Akbar. Lan gövdesine vuruyorum headshot soruyor. Ne, nasıl bir mantıktır bu? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Aha bot beni alacak. Gerçekten bot beni alacak. Yak lan çeviririz bir şey. Bak sen yeter. Kaç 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 kaç. Allah Akbar. Dın dın dırırırırırırırırı. Güzelmiş. Beğendim, seksi. Şurada keşke şeyde gö-, mermiyi gösterseydi güzel olurdu be ya. Niye göstermiyorum be ya? Be ya ne yaptın? Be ya, be ya, be ya, be ya, be ya. Za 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 za. Allahu Akbar. Ah. Kulaklık da takılı değil. Hiç alamayacağım kulaklığı, uğraşamayacağım. Telefona takılı bıraktım. YouTube'da açık kaldı. Öyle kalsın bana ne. Uzun daha iyiydi de böyle daha güzel. Buna M dört A bir S diyorlar. Bunun asıl adı M dört S T A bir. Yanlış yapıyorlar. Bil, bilip bilmeden yapıyorlar. Mesela oyunda Deagle yok. Ne mantık. Allahu Akbar. Kızgın abladan kaç. Evet arkadaşlar, böyle daha çok e, C S G O videoları istiyorsanız bir de bu serinin devam etmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Sağ taraftan kanala abone olabilirsiniz. Sol taraftan da like tuşuna basabilirsiniz. Sanki kendimi bir an videoyu bitirecekmiş gibi hissediyorum. As. İyi.
Hadi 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 hadi. Come on baby. Rusya, Rusya, Rusya geberecek Rusya, Rusya, Rusya geberecek Rusya. Merhaba. Allah belanı versin. Bak mikrofon açık mı diye. Nerede lan bu? Selam merhaba güle güle. Allahu Ekber. Öldüm. Lan geçti beni, avuk aldı şerefsiz. Oy. Dur şuraya geçeyim de headshot atarım valla. Mal. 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 Gelsin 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 gel. Bırakın gelsin bırakın gelsin geliyorum dermiş. Allah Allah. Oğlum bu benden iyi oynuyor. <laughs> Ama seviyesi en zor botun. Benim zor seviyem daha zor. Öl öl. Ya hack açtı bot ya. Hack hackçi bot. Yeah, come on bitch. Buna headshot atmaya çalışacağım. Ya şuraya insan merdiven düşerdi. Allahu Ekber. Öldüm. Hareket etseydim vuramayacaktı. Yes, headshot. Oh. Ne güzel yukarıya isabet almıştım. Aşağıya niye eğiliyorum? Sen, sen pompalıysan ben de pompacıyım. Pompalanırsan pompalarlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Öldüm. yetmiş iki vurmuş bir de şerefsiz. Uf. on bir vurmuş. Ölsene. Ha, tek atan silah. Ne kadar çabuk bundan kurtuluruz o kadar iyi.
Yes. G G. G G. Beni kekelemeye çalışıyor. Özürlü. Özürlü. Lan bize özürlü özürlü davranmıyor. Uç o. Sen o da az da vuruyor ama. Ha kaçtı. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Rek dedi, hack dedi, vurdu. R'yi bulamıyorum ben de. Ah, ak. Bayram olsun veya biraz daha para biriktirip şey alacağım yine. Ölsene ak. Heh, biraz daha para biriktirin, bütün silahların şeylerini alacağım. Envanterdekilerini arkadaşları boşaltırım. Kötüleri. Bir de aynı varsa. Hadi be gelsene, video uzuyor hıyar. Öldürdü hıyar. O silah değiştirmesin de ben böyle idare ederim biraz. Bura, mura, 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 mura. Mura. Headshot. Lan niye mermi değiştirmiyorsun? Kaç oldu? Ak. Yes. Ve videonun güzel yerlerini alırım. Ya. Yeah. Yeah. Allahu Akbar. Nereye çık? Ay, nasıl tarayacağım şimdi? Dur şarjör değiştiririm. Allahu Ekber. Sen bizim biraderi sataşıyorsun. Bunlar headshot çakıyorum. Beni deli atmayın. Burası benim. Bacılar. Bacılar da benim. Çerkezköy de benim.
Aha, A W P almış ipne. İpne. Lan drop girdi oyuna. Ha, Reis'le geldik. Reis. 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 Bu silah çok reis ya. Bakın şu reisliğe. Şu reisliğe bakın. Bu da reis. Benim üçüncü reisim. Üstüne çobanın silahından sonra o benim üçüncü reisim. Reis adama bak, beni öldürmeye çalış. Adam değil ki o, bot. Bot, bot.